Kahraman Mehmetçik şehadete Allah Allah nidalarıyla koşuyor ve milletin gözünde Türk Silahlı Kuvvetleri bir peygamber ocağı. Ancak ortaya çıkan bir Ergenekon belgesi görenleri, okuyanları dehşete düşürdü. İddiaya göre orduya sızmaya çalışan Ergenekoncular Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin adına bile tahammül edemediği belirlendi. İşte o çok konuşulacak belgenin ayrıntıları.
Kahraman Türk ordusu asırlardır şehadete Allah Allah nidalarıyla koşuyor. Milletin gözündeki yeri peygamber ocağı. Ancak iddiaya göre peygamber ocağına sızan Ergenekoncuların Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adına dahi tahammül edemedikleri ortaya çıktı. Bunun da belgesi Ç Y D D ve Ç E V hakkında hazırlanan Ergenekon iddianamesinde.
Allah komandoları korusun.
Operasyonda ele geçirilen Deniz Sonuç Listesi isimli elektronik posta peygamber düşmanlığını gözler önüne seriyor. Ağustos iki bin yedi tarihli belge iddiaya göre Ergenekon sanığı Ç Y D D saymanı Gökhan Ecevit'e ait.
Aşağıdaki mesajı okumak ve anlamının akla getirdiklerini düşünmek bile ürkütücü. Gelen bir mesajı aynen iletiyorum. Deniz Eğitim Komutanlığı, Kurmay Başkanlığı yapmış biri olarak takibi, teyidi ve neticede ne olacağını bilmek isteriz.
Ergenekon sanıklarını neyin ürküttüğünü anlamak için okumaya devam edelim.
yirmi beş Temmuz iki bin yedi tarihli basın ilanlarında Deniz Lisesi giriş sınavını kazananları okuduğumuzda aşağıda sıralanan isim listesini büyük bir kaygı ve hayretle izlemiş bulunmaktayız.
İnanması güç ama bütün bu kaygı, hayret ve öfkenin sebebi Deniz Harp Okulu sınavını kazanan adayların isimlerinin Muhammed, Enes ve Yasin olması. Belgedeki ifadeler aynen şöyle.
Muhammed A, Muhammed K, Muhammed O, Muhammed G, Enes K, Enes T, Enes Ü, Enes İ, Üsame B, Taha, Yasin Ç, Huzeyfe S. Bu isimler din çağrışımını öngören isimler olup, örneğin Enes on yaşından itibaren Hazreti Muhammed'e hizmet etmiş ve vefatına kadar yanından ayrılmamış bir sahabi. Huzeyfe, Eshab-ı Kiram arasında Peygamberimizin sırdaşı, Üsame, Taha, Yasin, izaha gerek duyulmayan malum isimler.
Çocukların sınavı alınlarının teriyle kazandıklarını itiraf eden sanıklar tahkikat adı altında fişleme yapılmamasındansa şikayetçi. Hatta işi hakarete kadar vardırıyorlar.
Bu performansta veya mülakatta çocuklarına bu isimleri yakıştıran ailelerin özel tahkikatları herhalde yapılmıştır. Bunun gözden kaçtığı düşünülse dahi yelkenli dönemi dahil bu isimlerde bir bahriye subayı duyulmuş, işitilmiş midir?
Ergenekoncuların hezeyanları iş işten geçmiş sözleriyle bitiyor.